Aa başladı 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 başladı.
Roam başladı her yer.
Kaldır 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 kaldır.
Bastır bastır bastır.
Hadi lan ana.
Allahu Ekber. Hadi amına kodum size. Kaç
Harbi ya. Beyler direkt.
Bir yandan tokat atıyorum, bir yandan turnuva.
Anana vurun. Lag var lan abo, nasıl lag var? Herkes scrap'te.
Bakayım ben de.
Benden var ya, nasıl var scrap'te?
Aa tamam var var tamam var var.
Solda full skill'ler geliyor.
Oo.
Abo scrap'te nasıl lag var beyler?
Oha yetmiş üç ping oğlum.
Hayır sanıyorum.
Atla buraya.
Kanka
Oğlum bu salak şartlar daha kalkmadı.
beş yüz ping var oğlum bu S V'de.
Kanka şey vardı.
Herkes.
Beyler hemen kese atın buraya, yatak atın. Ana yerim.
Hamza indir amına koyayım.
Yok.
Aa yedim bitti.
Aa sıkıyor. O oy oyun.
Tamam. F P S donuyor var ya, nasıl kasıyor şu an.
karşımda lan herifler.
Oğlum adamlar heliye sıkmak yok dedi, adamlar heliyi nasıl?
Dur dur onlar biraz. Oğlum heliye sıkmak var.
Aa patladı patladı.
Heli patladı.
Headshot body. Double. yirmi can.
Rushlamayın hemen, rushlamayın. Safe. Beyler safe. Bak daha kimse inmedi şu an.
Bana benden bir tane.
İkisi biri.
İki body daha.
Oğlum siktir lan bunlar ne sıkıyor amına koyayım.
üç body.
Oğlum kafanı yetiştir.
Abo. <laughs> Adam adam F P S düşüklüğünden M iki sıkamıyor.
Bak amına koyayım beş iki.
Bir çatı var. Öldü lan.
Öldü öldü, oradan iki kişi öldü.
Bak soldaki bak iki yüz altmış iki yüz altmış beyler. iki yüz altmış yakın ha.
Emre abi sen buradan sıkıyor bak.
Aa direkt bize doğru geliyor. Allah.
Evet o onlar yayıncı çekmez.
Bekle hemen sıkmayın, hemen sıkmayın ona. Circle'a girmedi. Circle'a girince bir anda sıkıyoruz.
Girmesi lazım şu an.
Daha girmedi.
Girmiş girdi girdi oğlum tepede.
Girdi oğlum girdi girdi oğlum girdi amına koyayım.
Sıkın.
Double'lı.
Abo.
Ya bak tek tek çıkıyor millet.
Kanka patlar var da bu şeyde.
Bunu patlayacak
Mermiler taksit taksit.
Oğlum ben.
Patlatın lan patlatın.
Kanka patlamaz, bin canı var anasını.
Oğlum yedi yüz canı var, nereye patlatıyorsun amına?
Kanka bak adamlar iki yüz kırk iki yüz altmış tarafında. İlk onlara mı oynasak? Beyaz olanlar.
Ne var ha herifler?
Abi nasıl lag var ya?
Senin ipini açması lazım bu.
Sizde ping var mı?
Scrap geliyor bir tane daha, bir tane daha scrap geliyor.
Sizde ping var mı? Sizde ping var mı?
Var, aşırı var.
Ping var, ping var.
Her ülkede var kanka.
Beyler fazla mermi sıkmayın, mermimiz azaldı bak. Benim mermim azaldı şahsen.
Hayır abi.
Body body H S body. Öldü öldü biri öldü.
Oğlum adamlar sekiz kişi anasını.
Biri öldü.
Hakem vurulacak la o ne?
Ya da hep beraber rushlayalım beyler. Rushlıyoruz mu?
Adam
Hayır hadi yap.
Evet.
arkamıza oynuyor, adam arkamıza.
A
Başlayacaksak ben de geleyim.
Ya puşla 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 puşla.
Tam çizgiden çıkmayın ama. Ona bakın. Yat. Ali sen arkada kal.
Önümden. Önümden çık Vega. Keseceğim, keseceğim adamı.
Bu ne la?
Yatak atın, yatak atın. Hadi beyler hadi. Direkt rushlamayın ha. Hepsine birden.
Üç body üç body
Aynı anda oynayalım.
Dört body.
dört body yedi biri. Oğlum. Lag ne ya?
Lagaz sıkıyorum adam mermisi. üç body headshot iki body yedim. Bayağı canım azaldı.
Oğlum ben bir, bir şey diyeceğim he.
Sen gel geri.
Bu sol üsttekiler bizi çok kötü. Oğlum bizdekiler puşuyor lan.
İki saniye, iki saniye yayını kapatıyorum.
Kanka. F P S.
Bize geldik beyler, yürüyün puşlayın ama amına koyayım gelin.
Bekle lan canımız az. Hep beraber şu adamları kesip geri kaçacağız beyler.
Ben ben puşlayayım, ben de geldim.
Tamam mı? Bu adamları kesiyoruz.
Parası diyen kim?
İki var böyle. O triple. Birinin triple var.
Oynayın soldan yavaş yavaş. Helal susuz oynayın, susuz oynamayın.
Bir dakika ses abi.
Oğlum herkesin yirmi otuz tane sürü var ama. Abi circle'dan çıkmayın bak.
Bir dakika bir dakika.
Aynen circle'dan bak Yavuz bak tam ucundayız ha. Biraz sağa gel.
Haydi.
Öldü biri bu arada. Biri ölmüş. Soldaki öldü.
Biri daha öldü.
Öldü. Tam birini daha öldü.
Biri daha öldü.
Tamam beyler soldan rush. Oynayın. Sur attı.
Oğlum ne işi var?
A K oluyor geçme vakti geldi.
Kanka circle'dan çıktın değil mi?
Ne oldu oğlum?
Az haritaya bak anasını satayım ya. Sağa geç biraz Yavuz surat.
Tamam.
Oluyor lan o beş mi?
Saldırayım beyler ben.
Bekle hemen saldırma kanka. üç dört kişi var karşında.
Headshot body'si var.
Aga dört üç kişi var şu an gördüm.
Beyazları dağıtıyorum ben.
Can basıyorum ben canım az.
Aga bakın bak bayağı low be. Benden bayağı yedi.
Abi bu ne? Mermiler taksi taksi gidiyor.
Ne oğlum öleceğim la. Ne bak.
Solunda öldüm kanka Mustafa.
Gördüm.
Yerden aşağı
Biri öldü. Yavuz senin lootuna sur attım.
Çünkü sen biraz arkaya geç istersen.
Ya ben geldim.
Senden biraz şırınga aldım.
düştüm ben düştüm.
Sen buradan bir şey mi?
Buraya bir tane yatak attım ben.
Ben arkandayım. Şey versene Tiger. M iki ver, M iki ver.
Beyler herifler burada kaç kaç kişiler biliyor musunuz?
Oo soldaki vurdu bana.
Bir kişiler bir dakika. Beyler
Bana Mustafa arkadan canıma.
Be, beyler dört tane şey gördüm, kişi gördüm bak bir daha söylüyorum. Tiger önünde var.
Arka geldi lan.
Nasıl arka gel?
Öldürdüm neyse.
Bir tane benim.
Headshot kemer düştü biri.
Kanka haritadan bak bana bakabiliyorsanız.
Bu K iki K. Mermim yok.
Öldüm ben, bir tane daha var, bir tane daha var.
Soldan oynamışlar.
Nasıl oynamışlar?
Sol surda yakın.
Öldü kanka o solsur.
Arka.
Adam geldi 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 öldü.
Ben de düştüm, ben de düştüm.
Kanka pink nasıl ya?
Bu önündeki sefer bir tek çekebileceğim ben.
on üç canım var.
Kuşlarlarsa söylerim.
Tamamdır. Can basıyorum.
Sağ.
Abi bir dakika, ses olun, bir dakika, bir dakika.
otuz tarafı pushluyor, otuz tarafı pushluyor. Geldiler.
Geldiler beyler sağ taraftan.
Geldi iki full gear, bir M beş.
Öldü biri. Ah be, iki kişi daha çıktı, öldüm ben. Birine üç body koydum da.
Biri full dese bitirdim.
Yakında yataklarınız var beyler.
Mustafa gel gel yanıma vereyim mi A K?
At at.
Birlikte toplanın, birlikte gidin bak.
Mermisi var mı?
Mustafa al şunları.
Sol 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 açık. İki kişi sol açık. Mustafa.
Tamamdır.
İki batisi var.
Body vurdum ben de.
Ben de body vurdum.
Geri kaçıyor, geri kaçıyor.
Biri öldü.
Headshot.
Gel gel Mustafa.
Diğerine de üç body vurdum. Ya benim canım full. Daha hiç hasar yemedim.
Oslo. Daha açıklıyorum.
Oğlum bunlar gelin amına koyayım. Beyler ben düştüm.
Sağ.
beş kim?
Gel ya ben niye? Abi öldüm öldüm.
Adam adam.
Adam burada suyun içinde lan gördüm.
Ben oturuyorum.
İki body yedi biri. Dört body yedi.
Ucu double headshot.
Sağınızdan geliyor, sağınızdan geliyor. Full set sağınızdan geliyor, suların sağından geliyor.
Can basıyorum ben.
Sen bak Mustafa, ben soluna bakıyorum.
Öldü bir full dead. A K kim? Amına koyayım. Bunda da double'ım var. Adamın içine düştüm ya.
Mustafa cir aldım da set alamadım ya.
Bir dakika.
M iki aldım. Beyze doğru kaçıyor.
Tamam şöyle sana
Öldü biri double.
Mustafa buradan geldi.
Ali.
Soldan geldi.
Arka mı?
Soldan geldi. Önden gelecek.
Ali gel bana Ali.
Kaçtım sana.
Gel gel M iki full set vereyim gel arkaya doğru kaçıyor.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Geri kaç.
Geliyor gelsin. Bakacağım nereden geliyor diye.
Sağında oluyor senin.
Adam surların arasında bir tanesi.
Adam senin sağından e, ön, önden gelecek.
Ali bana gel.
Beyler bir susun bir ya.
Oğlum bak benim yanıma gelme. Benden uzaklaş.
Solda bir tane full set kestim. Hepsi.
Ben kalkarsam onu al almaya çıkıyorum.
Hadi Ali koçum oyna gözünü seveyim.
Öldü.
Tamam, alacağım onu, alacağım onu.
M P beş
Artık bir tane solda var.
Ben bir dakika.
iki yüz, iki yüz tarafı.
Adamlar soldan rushladı.
Beşinin orada bir tane daha var.
Biri öldü. Double.
Sağın sağın sağın. Sağın bak sağ.
Ah headshot body attım.
M ikili vur onu, M ikili vur onu.
Kanka ne bileyim rushladılar deyince anasını solda dedim iki üç kişi daha var galiba.
Göremiyorum aga, değil mi? Bir yerde atardık o o kalk değil de başka bir yerde daha atardık.
Bir dakika dur M beşi alalım dur.
Kanka ya.
İlk çalmak yasak değil mi?
Aynen ama şeyini e, alabiliyorsun ama şeyini e, benzinle. Benzin al at yere amına koyayım. Orası Beyler bu bizim buradaki fight'tekiler hala devam ediyor amına koyayım. Bunlar hala
Bir de fight diyorlar buradan.
B T klanı.
Bir dakika. Öldürdüm bir tane A K set. Oo bu dolu.
Geliyor Mustafa sen
Bir dakika. Üç kişi daha geldi anasını adamlara. Hangi klandan bunlar? Exo.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?